Evet, çarşafımızı kare şeklinde 30'a 30 santim kesmiştim. Bir önceki videomda anlatmıştım ama evet tekrar anlatayım. Çarşafımı 2 metre 70 santimden kestik. Kumaşımız 2,40. Kumaşımızı 4'e katlıyoruz. 4'e katladıktan sonra 30 santime 30 santim köşeden bir kare parça çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz parçaları şimdi şu şekilde bakın iki ucu eşit gelecek şekilde dikiyorum. Şimdi iğne tansiyon ayarınız varsa ben iğnemi en son sol kısma sağ kısmıma aldım. Şimdi yarım santimden dikiyorum. Evet, buradaki köşeme geldim. Burada ileri geri yapıyorum. Bırakıyorum. Şimdi evet köşemi geri çeviriyorum. Hemen elimle şu şekilde diktiğim kısmı şöyle düzeltiyorum. Evet. Şimdi düzelttikten sonra şu köşemden yarım santim yine içeriden dikiyorum. Bunu dikmemin sebebi köşemizin daha sağlam olması, dikişimizin patlamaması. Evet. Şimdi buraya geldim, yine ileri geri yapıp bırakıyorum. Bakın, herhangi bir patlama ve atma yapmaz. Şimdi çarşafımı başlarken, şimdi şurada hemen küçük bir örnek başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu kısmımı kıvıracağım. Lastiğimin genişliğine göre kıvırıyorum. Ve burada başlarken köşe kısmından lastik geçireceğim yere işaret yapıyorum. Şimdi bu kısmımı bakın ben şu şekilde kıvırıp dikiş yapacağım. Lastiği geçirdiğim yeri şu an belirlemek için. Bakın şimdi geldim buraya kadar diktim. Diktikten sonra ileri geri yapıyorum, bırakıyorum.
Ömer Üşmen'le Viva Hit 5 devam edecek.
Şimdi çarşafımı kıvırma ayarına yapacağım. Şimdi şu şekilde
Bonuslu komşular.
lastiğimin genişliğine göre ayarlıyorum buradan.
Potansiyeli şunu. Ne alaka bu hediye şimdi? Ay komşum sevgililer gününde 80 TL bonus var da eşimle birbirimize.
<clears throat> Köşe kısmından işaret belirliyorum.
Ne?
Buradan başlıyorum.
80 TL bonus mu? Kerem hemen bonus koymamız lazım.
Şimdi iğne tansiyonumu da ortaya alalım.
Ya
Evet. Şimdi burada
28 Şubat'a kadar bonus flash'tan kampanyaya katılın ya da kazan yazın 3340'a SMS gönderin.
köşemi belirledim.
Bonus üye iş yerlerinden bonusla yapacağınız market, giyim, kozmetik sektörlerinde 200 lira ve üzeri her ikinci harcamada 20 lira, toplam 80 lira bonus.
Lastik geçireceğim yeri de ayarladım. Şimdi bu şekilde lastiğimin genişliğine göre bütün etrafını çevirip dikeceğim.
Üstelik internet alışverişlerinde de geçerli. Ayrıntılı bilgi bonus.com.tr'de.
Bu şekilde. Sizler göz hizanız tam santim olarak hani ayarlayamam diyorsanız
Kalite lezzeti Uludağ'ın zirvesinden tek tıkla kapınızda. Şimdi abone olanlara ikinci ve beşinci siparişleri hediye.
ütü çalışması yaparak şöyle içerisine 1 santime 2 santim ütü çalışması yaparak da çalışabilirsiniz.
Aşkınıza hediyeler MediaMarkt'ta. iPhone SE 64 GB akıllı telefon 6.699 lira. Üstelik Denizbank kredisiyle faizsiz masrafsız 3 taksit fırsatıyla.
Şimdi şurayı da göstereyim size.
Son gün 7 Şubat. Detaylar MediaMarkt.com.tr'de.
Bakın burada şimdi bir geri dikiş yaptık ya şu kısma.
MediaMarkt, MediaMarkt.
5-11 Şubat tarihleri arasında A101'de 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde tat üçlü sos paketi 21 lira, Colgate 1+1 diş fırçası çeşitleri ve ikili diş macunu 12 lira 90 kuruş.
Evet. Şimdi burada dikiş ayarımız, bakın dikiş izimiz belli. Şimdi buradan geriye doğru da burayı da dikeceğiz.
Var Odası Ertem Şener'in moderatörlüğünde Emre Dağ, Deniz Ateş Bitnel, Bışar Özbey ve Oğuz Altay'la Türk futbolunu her hafta masaya yatıracak.
Burası lastik geçirme yerimiz olacak. Lastiği bu şekilde çalışmamın sebebi de lastiğimiz yıpranırsa yıprandıktan sonra değişimi kolay olsun.
Var Odası her cuma, cumartesi ve pazar saat 20.30'da TV100'de.
Çünkü kumaşlarımızın ömrü uzun oluyor. Lastikler belli bir zaman sonra yıpranıyor.
Gülaylar Diamond'dan fırsat günleri başladı.
Müşterimiz rahat bir şekilde buradan lastiğini yenileyebilir.
İhraç fazlası seri sonu binlerce altın ve pırlanta mücevher 349 liradan başlayan fiyatlarla sizi bekliyor.
Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin.
Üstelik Kopililere özel %70'e varan indirime ek, %5 indirim ve %5 paracık kazanma fırsatı.
Lastikli çarşaf çalışmam bu şekilde.
15 Şubat.